Bilecik'in Bozüyük ilçesinde kiraladıkları bir evde kumar oynayan ve oynatan şüpheliler Asayiş Büro Amirliği ekiplerinin düzenledikleri operasyonla suçüstü yakalandılar. Edinilen bilgiye göre, Kasımpaşa Mahallesi Ahçılar Sokak'ta bir evde kumar oynandığı ihbarı alan Bozüyük İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Evi takibe alan ekipler, savcılıktan alınan arama kararı sonrasında eve operasyon düzenlediler.
Tamam, bunları da alıyoruz içeriye.
Ekipler eve girdiklerinde kumar oynayan 6 kişiyi kıskıvrak yakalarken, evde yapılan aramalarda destelerle iskambil kağıtları, yapboz ve para ele geçirildi.
Diğer alınan malzemelerin olduğu yere. O odaya geç.
A. S. isimli şahsa, kumar oynatmak için yer temin etmek ve imkan sağlamak suçundan işlem yapıldı. Diğer 5 kişiye ise kumar oynamak, sosyal mesafe kuralına uymamak, usulüne uygun maske takmamak kabahatler kanununca ilgili maddelerince adli ve idari işlem uygulandı.
İki kişi buraya gelsin. Sen gel.
Binayı kapat, kilitle.
Cemalettin Bey kontrol ediyor.
Tamam, tamam.
Gel gel. Biraz sıkışacaksın ama.